Kaç kere döndüm değil mi ana? Sen de böyle miydin? Nasıldın bir anlat dinleyelim. Utanma biz bizeyiz. Sen ne diyordun gençken? Gençsin gene de benden bir yaş falan var işte.
Genç değilim canım, altmış.
Altmış mı? Ya canım sen de abartma hindi.
Abartma değil hangisi?
Torun var mı?
Beş tane.
Abba kaç tane çocuklar?
Üç tane.
Üç tane çocuk. E, ikişer belişmişler. Bir tane de o sonradan. En son çocuk mu o bir tane olan çocuğu? Ha, onlar tabii gençler ya. Açık gezmişler, tozmuşlardır. Akıllarını gelmemiştir çocuk mocuk. Anladım. Bu taraftan ses yok. İyi gidiyorsun be. Sen finalde mi oynayacaksın? Hani baktım baktım başında oynarsın dedim. Ortasını geldik. Bak bitecek ha, ondan sonra şey gibi. Çözde Al Mustafa Ali var ya, onun hikayesini biliyor musun? Şimdi Ali köyün çobanı. Ondan sonra bir düğün dernek kuruyorlar. Çağırıyorlar herkesi, Ali'yi, hanımını falan. Ondan sonra düğün dernek yerinde yengemin aklına en son oynamak geliyor. Tam yengem kollarını kaldırıyor öyle. Ana zurnacılar, davulcular davulu veriyorlar. Yengem bir üzülüyor, bir üzülüyor. Ali, tabii sen çobansın. Ben çoban karısıyım ya. Ben çıkıverdim de alanı davulcu zurnacı bırakıverdi elindekileri, oynatmadı ya. Ali diye bakıyor, bir tarafta hanım, evde dirlik düzen yok. Öbür tarafa bakıyor, ne etsek ki ya Rabbi lafım geçmez. Dur hanım diyor, ben biliyorum edeceğimi. Gidiyor köy halkını topluyor kahveye. Diyor ki beyler dinleyin. Hepinizin koyundan davarlarını ben gidiyorum, doğru mu? Doğru doğru doğru, hepsi hep bir ağızdan. E benim hanım geçen düğünü gelmiş. Oynatmamışsınız, düğünü kesivermişsiniz ya. Benim hanım için davulu zurnayı toplayacaksınız. Benim hanım bir güzel kurtlağını dökecek demiş. Eğer etmezseniz sizi davarlarınız mavarlarınız bakman gütmem. Ee, Ali ciddi, şimdi çoban Ali. Ne etsek ne etsek bir düğün dernek öyle kafadan gari. Bir düğün dernek kuruyorlar. Hadi bakalım diyorlar Hatice oyna. Hatice oynuyor. Bilezikler kolda. İşte öyle de böyle Hatice oturmak bilmiyor. Akşam oluyor, davarları gütmüş Ali geliyor. Hatice evde yok. Gı, nerede bu ki? Aa, bir bakıyor köyün alanında bir çengi çalgı sesleri. Bir gidiyor hanımın yanına. Hatice hadi kız karnım aç. Çöz de al Mustafa Ali, çöz de al diye bağlamış kendini ipile. Oynayacak. Sen de böyle edeceksin.